Merhabalar efendim, ben Dilek Ünlü. Kıymetli hocam Profesör Doktor Atabey KILIÇ nezaretinde yürüttüğümüz doktora tez çalışmamla ilgili 26. video raporumu sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. Bugün 12 Mart 2021 Cuma günü. İstiklal Marşımızın 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın inşallah. Birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin, korusun diyelim. Ve Mehmet Akif Ersoy'u ve tüm şühedayı rahmetle anıyoruz inşallah buradan. Ve bugün Cuma, hayırlı cumalar diliyorum aynı zamanda. Geçen hafta Edebiyat Meseleleri ve Ali Nihad Tarlan hocamızın Edebiyat Meseleleri adlı kitabını üzerinde konuşmuştuk, giriş yapmıştık. Hocamızın hayatı hakkında kısaca bilgiler sizlerle paylaşmıştım. Yine bu haftada bu çalışma üzerinden devam edip inşallah tamamlamaya, özetleyip tamamlamaya çalışacağım diyelim. Geçen hafta edebiyat tarihiyle ilgili projesinden bahsetmiştik hocamızın. Yine sanat ve edebiyatla ilgili görüşlerinden kısaca bahsetmiştik. Yine bu hafta sanat bakımından edebiyatımızın dahili tekamülü adlı başlığından devam edelim. Biraz daha kısa kısa ana özü veremeye çalışarak devam edeceğim. Sanat bakımından bu bölümde, yani sanat bakımından edebiyatımızın dahili tekamülü bölümünde yine hocamız sanatın nedir ne değildir bunlardan bahsetmektedir. Burada aslında evrende her şeyin bir bütün, parça parça bir bütüne doğru hizmet ettiğinden söz etmektedir ki bu aslında bizi zihnen de metin şerhinde de hocamız yine edebi sanatlar noktasında da metni tahlil hususuna değiniyor. Onu da hazırladığını görüyoruz. Burada yine sanatla ilgili körler ve fil hikayesinden bahsetmektedir. Bu hikayede şöyleydi, kısaca hemen değineyim. Kör insanların bir filin yanına getirip neye benzediği soruluyor ve kimisi bacağından tutup farklı bir yorum, kimisi kulağından, kimisi burnundan tutuyor filin. Farklı yorumlar söylüyorlar. İşte sanatında diyor hoca sanatı bu hikayeye benzetiyor. Yani kişinin kendi tecrübeleri, birikimi, bakış açısıyla alakalı bir şeydir sanat diyor, ilimdir diyor ve edebiyatı da sanatın içinde bir bölüm olarak sınıflandırıyor diyebiliriz. İnsandaki heyecan ve psikoloji üzerinde yine bu bölümde durmaktadır. Sanatın bu iki unsura yansımasını dikkat çekmektedir. Yani heyecan ve psikolojiye. Heyecanın dil ile ifadesini ise edebiyat olarak değerlendirmektedir. İslami edebiyatla birlikte gelişen edebiyatımızın İran'dan alındığını, İran'dan etkilendiğinden söz etmektedir. Hatta taklit derecesine varıncaya kadar. Ve hatta hocamız buradaki bazı uğraşların, yani divan edebiyatındaki zor bu sanatla ilgili şöyle lüzumsuz bir zeka uğraşısı olarak görmektedir aslında, ama daha sonra bu fikirlerini hocamız değiştiriyor. Yani daha farklı söylemler, iftiharla sunulabilecek bir edebiyat olduğundan söz ediyor. Diyelim ve burada yine mazmunlardan bahsetmektedir. Mazmunlar divan edebiyatı için müşterek olabilmektedir ama yine o dönem içerisinde de diyor hususu bir telakki de söz konusu olabilir diyor. Tabi zeka işidir diyor. Ve bu konuda kısaca sanatın edebiyatımız içerisinde nerelere tekabül ettiğinden söz ediyor. Tanzimat, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat dönemlerinde şairlerin anlayışlarından söz ediyor. Her dönemin kendi içerisindeki anlayışlarından bahsediyor. Yine bu düşünceleri de diğer makalede içerisinde de yer yer görüyoruz. Serbest şiirden bahsediyor. Yani divan edebiyatından biraz daha gereksiz <laughs> uğraşlar olarak bahsetmektedir. Ve hemen yine devamında ise bu makalesini hocamız mesela 27, yani tarihlerde de bir farklı sıralama var buradaki kitapta yer alış şekline göre. Zamanla belli bir birikimle, değişimle de bu farkı görebiliyoruz. Bu çok normal bir şey aslında, bir tutarsızlık olarak algılamamak gerektiğini düşünüyorum. İlerledikçe, gördükçe, ufuk, bakış açısı değiştikçe bazı şeylerin hakkı verilebiliyor ya da gereksiz yere söylemler geri çekilebiliyor. Bu da çok normal olabilir diye düşünüyorum. Bu yazı 1965'te değil, pardon. Neden bulamadım? 1939'da kaleme alınmış. Zaten böyle 45'lerden sonra hocamızın fikirleri biraz daha divan edebiyatına sahip çıkma, hayranlık duyma, iftiharla sunma noktasına geliyor. Bunu da göreceğiz şimdi. Divan edebiyatının sanat telakkisinden bahsetmektedir. Bu bölümde de hoca yine sanatın hayati bir zaruriyet olduğundan bahsetmiş ve hayatla çok yakından ilgili olduğundan söz eder sanatın. Yine dediğim gibi bir önceki makalede divan edebiyatı için lüzumsuz bir uğraşı olduğundan söz ederken bu bölümde de aksine divan edebiyatının derinliği üzerinde durmaktadır ve gerçeklikten uzak olmadığını, hayatın içinden olduğunu söylemektedir. Yine bu söylemleri zaman zaman yani değişiklikler gösteriyor. Yine önceki makalede divan edebiyatı için İran edebiyatını taklit etmiş demektedir.
Daha sonra ise Arap edebiyatının tesiri gibi hususlarda daha çok sert bir üslubu varken yani bu Arap ve İran taklidi gibi derken yine bu bölümde de daha yumuşak bir tavır sergilediğini görüyoruz. Hocamızın bu konuda hatta diyor ki işte ecdadımız ayıplanmamalı bu etki, bu tesir belki taklit olarak nitelendirdiği hususta. Çünkü günümüze baktığımız zaman da yine buna benzer bir durumla karşı karşıya kalıyoruz demektedir ki bu da sanırım Batı taklitçiliğini söz etmektedir. Divan edebiyatı için iç işleyiş ve ruh itibariyle tamamen Türkçe olduğunu, fiillerinin, cümlelerinin yani kendi tecrübemizle yeniden tesirlerin taklit değil de aslında ondan etkilendiğimizi ifade etkilenip onu kendi tecrübelerimizle yeniden harmanlayarak bir edebi mahsul ortaya koyduğumuzdan söz ettiğini söyleyebiliriz. Edebiyat ve eskilik, edebiyatta eskilik ve yenilik diye bir sonraki makale yer almaktadır ki burada da 1943'te kaleme alınmış. Yine bu bölümün ana konusu edebiyatın devrine göre, dönemine göre değerlendirilmesi hususudur. Yanlışı da doğrusu da kendi dönemi içerisinde değerlendirilmesi gerektiğinden söz etmektedir. Çünkü bunun daha doğru olduğunun, metni anlama noktasında daha iyi sonuçlar vereceğinden söz etmektedir diyelim. Edebiyatın muhtelif meseleleri üzerine bir gezinti diyerek bir makale başlığı daha bulunmaktadır. Burada da genel olarak düşüncelerinden yine bahseder hocamız. Edebiyatın bir ilim dalı olduğundan, yine sanatın içinde bir bölüm olduğundan söz eder. Sanatın insan için yine hem içtimai hem uzvi bir zaruriyet olduğundan söz eder. Haz ve elem ihtiyaçlarının bir mahsulü olduğundan yine sanatın bahseder ve yeni şiirden bu bölümde bahsetmektedir. Yeni şiirin kapsamı nedir onu çizmeye çalışır. Neye göre, kime göre yeni? Yani 14. yüzyıldaki bir şairle 17. yüzyıldaki şair 14. yüzyıla göre yenidir. 19. yüzyıla göre yeni sayılabilir 17'deki 19'a. Bunun gibi bu şekiller üzerinde düşünülmesi gerektiğinden söz etmektedir. Şekil ve muhteva yönüyle değerlendirilmesinden söz eder. Serbest şiir hakkında konuşur ve sanıldığından çok daha derin inceliklere sahip olduğundan söz eder ve bu serbest şiire karşı bir hayranlığı olduğunu da yine ifade eder. Sanatkarın tamamen içtimai hayattan dışında olamayacağını, cemiyetin onu çok derinden etkileyeceğinden de söz etmektedir diyebiliriz. Bu bölümde genel olarak düşüncelerini ifade eder. Bir sonraki Türk Edebiyatı'nda Hamaset adlı bir başlık bulunmaktadır ki burada da yine hamasetin bahadırlık yani kahramanlık olarak ifade eder. Ve aslında bu hamaset ve yani hamasetin insanın fıtratında olan bir husus olduğunu söz eder. Ölümün muhakkak olduğunu fakat yaşam için bir mücadele söz konusu olduğunu, insan türünün devamı içinde bunun gerekli bir durum olduğundan, neslin devamının gerekliliği için söz etmektedir. Bununla ilgili Orhun abidelerinden kendi döneminde yine Yahya Kemal'e kadar örneklerle Yani hamaset içerikli şiirlerle ilgili örnekler vererek bir konferans konuşmasında geçiyor zaten. Okuyor yani şiirleri aynı zamanda hocamız. Vererek bu bölümü de tamamlamıştır diyelim. Bir sonraki bölümde divan edebiyatıdır. 1977'de Ankara'da yazılmıştır. Burada da yine divan edebiyatının derinliğinden söz etmektedir hocamız. Divan edebiyatındaki iftiharla sunulacak bir sanat mahsulü olduğunu dan söz eder ve sanatın zaruri bir ihtiyaç olduğundan yine burada da bahsetmektedir. Divan edebiyatını anlamak için de büyük bir kültür zenginliğine sahip olmamız gerektiğinden söz eder. Edebiyatın, şairlerinin, edebi sanatların da yine divan edebiyatı üzerinde etkili, divan edebiyatı üzerinde etkili olduğundan söz eder ve yine şairlerin seçme beyitlerinden izah yoluyla, tahlil yoluyla aslında mazmunları açıklayarak ne ifade ettiğini yüzeysel olarak diyelim. Çünkü daha derinlemesine de çalışmaları bulunuyor hocamızın. Bu bakımda örneklerle birlikte divan edebiyatının içeriğini, şerhini, izahını anlatmaya çalışmıştır diyelim. Tanzimat Edebiyatı ve Hakiki Müceddit adlı başlıkta ise Tanzimat döneminin oluşumunun sürecinden, Tanzimat Edebiyatı döneminin oluşum sürecinden bahsetmektedir. Fransız İhtilalinden ki hatta bunun tarihi süreç olarak bir anda ortaya çıkmadığından, belli bir sürecin getirisi olduğundan söz etmektedir. Fikirlerden, dönemin değişim fikirlerinden, o dönem içerisinde zaman içinde olgunlaşarak bazı şeylerin ortaya çıktığından söz eder. Namık Kemal, Şinasi, Hamit'ten yine onların fikirlerinin edebi yönlerinden bu bölümde bahsetmektedir diyelim. Daha sonra edebi sanatlar diye bir diğer bölüm bulunmaktadır ki burada da hocamız edebi sanatların divan edebiyatındaki yani edebi sanatların tesirlerinden bahsetmektedir. Şairler olan tesirlerinden, okuyucu olan tesirlerinden, edebi metni olan tesirlerinden, edebi sanatların rolü üzerinde durmaktadır etiketinden ziyade. Ve bunları bir tasnife tabi tutmuştur. Talimi edebiyat ve nazariyatı edebiyatın dışı, nazariye edebiyatın dışında bu bir tasnifin söz konusu olmadığını ve bir tasnif te bulunmuştur hocamız. Heyecana merbut sanatlar ve fikre, yani fikre dayalı sanatlar olmak üzere heyecana, doğrudan doğruya heyecana sanat, heyecanın mahsulü olan sanatlar, heyecanın doğurduğu birinci derecedeki çağrışımlara istinat eden sanatlar, heyecanın doğurduğu ikinci derecedeki tedaviye yani çağrışımlara istinat eden sanatlar ve fikre merbut olarak ikinci İki kısma ayırıyor. Bunu da yine üç başlık altında bir kelime veya terkibin iki veya daha fazla manası üzerinde bina edilen sanatlar, iki kelime üzerine tahakkuk eden sanatlar, dimağda bir zeka darbesiyle intibah husule getiren sanatlar diyerek ayırmaktadır. Bunların içerisinde edebi sanatlara yer verilmiştir. Örneklerle birlikte bu konu detaylıca işlenmiştir. Ben hemen kısaca böyle bahsetmek istiyorum. Daha sonra metinler şerhine dair bölümde 1937'de kaleme alınmış bir bölümden bahseder. Metin nedir? Metinler şerhi, metni anlamaya çalışır ve burada metinlerin edebiyatın mahsulleri, bir saniye hemen açıyorum. Yanlış cümle kurmayayım. Sanatın bir kolu olan yazılı edebiyat mahsulleri olarak metinleri burada açıklamaya çalışmıştır hocamız. Edebi tenkitten farklıdır, ayrıdır diyerek özellikle ikaz eder ve çünkü edebi tenkidin bir bedi hüküm, yani bir güzellik ya da çirkinlik gibi bir hüküm verilmesi gerektiğinden söz ederken metinler şerhinde bir objektiflik, bir tarafsızlık olmasından söz eder ve iç ve dış bakımından tetkike ihtiyacı olan metinler olduğundan söz eder. Diyelim ve metinler şerhi için de Osmanlı dilinin, gramer ve sentaksının, aruz vezni gibi bilgilere sahip olunması gerektiğinden söz etmektedir ve yine burada cüz ve kül ifadesi, cüz ve kül başlığında da metni parçalarla birlikte külü kavramaya çalışmak, yani cüz'ünü, şerhini, izahını yaptıktan sonra külü anlamak, kavramak gerektiğinden söz etmektedir. Tabii ki bu da her metin için uygun olmadığından yine söz eder burada. Ve metin şerh ve izahı için eserlerin ve sanat anlayışının dış geniş birliğini bulmak, edebi şahsiyetleri tetkik etmek, edebi şekillerin mahiyetlerini anlamak, umum karakterlerine, içlerine aldıkları mevzuların birleşik noktalarını meydana çıkarmak gibi üç esas ana başlık altında değerlendirmek gerektiğinden söz eder. Bunlarla da aslında hocamız dönemin, devrin iyi anlaşılması, edebi zevkinin, edebi anlayışının hakkında iyi bir bilgi sahibi olmamız gerektiğinden söz eder. Yine edebi şahsiyetin, yani şairin bu noktada onun hayati, hayal dünyası, edebi zevklerine noktasında onun da iyi tanımak gerektiğinden söz etmektedir. Yine edebi şekillerin, işte edebi sanatların olsun şekil olarak da edebiyat bilgisinin yerinde olması gerektiğinden söz eder ki şerh için gerekli hususlar olduğunu ifade eder.
Tabii şerh için öncelikle afakilik ve o tarafsızlık, yani objektiflikten söz eder. Bununla ilgili daha sonra itirazlar, yapılan çalışmalar, şerhle ilgili farklı metotlar ortaya atılırken iddia edilmiştir İlerleyen dönemlerde ama hocamızın görüşleri bu şekildedir diyelim. Ve örneklerle bunları düşüncelerini de metodunu da uygulayarak açıklamasını yapmıştır. Son olarak hulasa bir metindir. Hulasa bir metin, yani özet olarak bir metin onu meydana getiren sanatkarın iç benliğini ve o devrin hususi karakterini bize vuzuh ile gösteren değerli bir vesikadır. Ondan mümkün olduğu kadar istifade etmeye uğraşmalıyız diyor hocamız son cümlesi olarak. Yani aslında hocamız tahlil parça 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 ederek onun bütüne ulaşacağını, o şekilde onu anlayabileceğimizi düşünmektedir. Tabii bunlara itirazlar, geliştirmeler, katkılar yapılmış daha sonraki çalışmalarla birlikte diyelim. Son olarak metin tamirine yer verilmiştir. Metin tamirinde ise hocamız yani sağlam bir metine her zaman ulaşılamayabileceğini söylemektedir. Doğru bir nüshayı bulmak her zaman mümkün olmayabilir. Cahil hattat ve müstensihlerin yapmış olduğu hatalar için de yine doğru metni ortaya koymak adına bir metin tenkidi yapmak gerekliliğinden söz eder. Bunun için de belli donanımlarda olmamız gerektiğinden söz eder. Aruz vezni, gramer, mazmunun şekli, umumi sanat zihniyeti, yani genel o dönemi sanat zihniyeti, hususi sanat zihniyeti, sanatkarın şahsiyeti, hayatı, fikirleri, düşüncesi, yani tasavvufi olabilir, tasavvufi onun dışında olabilir. Çünkü bunlar önemli hususlar olmaktadır. Yine edebiyat, edebi bilgisinin iyi olması gerektiğinden söz eder ve bununla ilgili örnekleri, düşüncelerini, fikirlerini örneklerle birlikte daha da genişleterek açıklamıştır. Bu bölümde de diyelim. Bu şekilde eser tamamlanmaktadır. Doğru nüshayı bulabilmek için yani bu metin tamiriyle ilgili de biraz önce bahsettiğim bilgilere sahip olmak gerekliliğinden söz edilmektedir. Edebiyat Meseleleri Ötüken Yayınları'ndan çıkmış 1981 baskılı eser elimde. 2017'de yeni bir baskısı çıkmış. Dilinin yani Osmanlı Türkçesinin çok hakim olduğunu söyleyebilirim eser içerisinde. Yani kelimeler olarak sadeleştirilmiş mi yeni eser bilmiyorum, yeni baskısı. Ama hayatı edebiyat hayatın içinden okumak isteyenler için özellikle tavsiye ettiğim bir eser. Hocanın üslubu bu noktada hakikaten çok güzel. Hayatı, şahsi tecrübeleri, doğadaki bütün tecrübelerle birlikte edebiyatı içselleştirmiş, sanatın bir kolu olarak düşünerek bu anlamda tavsiye edilebilir bir eser. Bunun dışında da yine zaten edebiyat araştırmaları için kesinlikle elzem bir eser olduğunu söyleyebilirim. Konularla ilgili daha sonra çok çeşitli metotlar ortaya atıldı. Yeni yeni yöntemler konuldu, geliştirildi, itirazlar oldu tabii ki ama hala temel eserler olduğunu bu kitapların, hocaların temel kaynak mahiyetinde olduğunu söylemek istiyorum. Bu haftalık sizlerle paylaşmak istediğim bilgiler böyleydi. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sağlıklı, sıhhatli günler dilerim efendim.